Yani çok yani hakikaten izlerken irkildiğimiz görüntüler var.
Batman'ı verelim arkadaşlar. Batman, Batman'da.
Ya bu noktaya evet tabii.
Evet ama hazırlık da var değil mi hocam? Dikkat ediyorum. Bak bu bir hazırlık hocam.
Evet, evet.
Bak bunlar hazırlıksız olmadı ha. Bunlar bunu biliyordu sanki. Bak hazırlıklı bir şekilde bir anda böyle her yere lastikler oradan çıkıyor, barikatlar. Bir hazırlık da var sanki. Bir kaos sürecini, kaos süreciyle alakalı bir düğmeye de basıldı sanki hocam. Ee, ve bu arada Cumhuriyet Halk Partisi de e, yine aynı şekilde ortakları DEM'i korudu. E, mesela çok enteresan. E, bu olaylar hani yani adam P K K sizi tükürle boğar diyen adamı savunuyor yani şu an.
Ya bakın neden? Bakış açısı sonuç üzerinden olduğu için. Ya işte şu, işte, işte siyasi kanuna göre kurulmuş bir parti siyaset seçimlere girdi, yerel seçimlere oy pusulasında ismi vardı.
Çok enteresan.
O yeterli oyu aldı ve e, belediye başkanı olarak da bunlar çıktı. Yani tamam mı bu? Yani bu söylem bu. Ya bunu besleyen, bunun arkasındaki nedenleri konuşan yok. Ya ben şunu anlayamıyorum. Terör nedir ya? Terörist kimlere diyoruz biz? P K K kimdir? Neye hizmet eder? Ne için var? Neyle ilgilidir? Ha bununla ilgili değil mi? Ya işte onlar da bir parti kurdu. O partiyi de temsil eden, o partiyi de destekleyen insanlar var. Vatandaşlar. E tamam. O zaman sözde Kürdistan neresi? Bana bir göstersinler diyorum ya.
Sürekli de söylüyorlar.
Ya birisi ya C H P'den biri gelsin şu yayın Allah aşkına. Açalım haritayı. İstediği dünya haritasını açalım. Ne hangi harita istiyorlarsa açalım. Bak hangisini istiyorlarsa bize C H P'li bir e, ya da DEM Partili bir yetkili gelsin Kürdistan'ın, sözde Kürdistan'ın bize yerini göstersin. Sonra konuşalım. Sonra konuşalım. Bak C H P'den de bir yetkili olsun. Kim olursa DEM Parti'den de bir yetkili olsun. Açalım burayı istedikleri yer haritasını. Bize sözde Kürdistan'ın yerini gösterir misiniz diyelim. Bak şu çubuğu da verelim ona eline. Bize sözde Kürdistan'ı göstersin. Sonra sohbete başlayalım. Ama önce bunu yapalım. Yani çıkış noktamız bu olsun. E gösterebilecekler mi?
Kesinlikle hocam.
Nereye gösterecekler? Ben bilmiyorum. Sen biliyor musun? Nereye gösterecekler?
Düşündükleri yerler var ama onu sadece düşünürler yani.
E o zaman şimdi mesela bizim misak-ı millimiz içerisinde yer alan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti toprakları sınırları içerisinde yer alan bir alanı gösterirlerse ben soracağım C H P'li buradaki yetkili edeceğim ki siz ittifak yaptığınız parti bizim sınırlarımız içerisinde olan bir alanı sözde Kürdistan olarak gösterdi.
Sadece düşünürler. Eyleme geçiremezler.
Ne söylüyorsunuz? Bunu soracağım. Neden ittifak yaptınız bu anlayışla? Bunu soracağım. Hani belediyede oturalım, rant sağlayalım. Değil mi? Yani koltuğu bırakmayalım. Hem ekonomik hem nüfus yoğunluğu olan yerlerde de önde olmuş oluruz. Strateji. Ya şimdi böyle bir strateji, stratejinin sonucunda şimdi bu seçilmişlerle, bu seçilmişlerden halk olarak bizler ne gibi bir refah seviyemizi milletimiz yararına, e, halkımız, devletimiz yararına bir anlayış bekleriz hizmet olarak. Yerel Yerel hizmet olarak ne bekleyebilirsin mesela? Sözde Kürdistan diyen bir anlayıştan sen ne bekliyorsun?
Hainlik beklerim. Ne bekleyeceğim hocam?
Ya bir hizmet bekliyor musun?
Hayır canım, mümkün değil. Ne hizmeti ya? Ne hizmeti ya?
Ya hatta şunu söylediler biliyorsun ya. Her belediye kendi güvenliğini kendi sağlasın. Her belediye kendi sınırları içerisinde kendi kurallarını, kanunlarını eyalet sistemi işte bunu anlat, anlatıyorlar. E mecliste de onların temsilcileri, eşi başkanları, milletvekilleri bunları bağıra çağıra söylemiyorlar mı?
Sürekli söylüyor.
Ya bana desinler ki sözde Kürdistan'ın yerini göstersinler. Bizim sınırlarımız içerisinde yer alıyorsa soracağım. Verecekleri cevaplara göre de biz sohbeti devam ettirebilir miyiz bilmiyorum ama devam ettirmeye çalışırız yani.
Peki hocam, e, tam da böyle konuyu açtığın için soracağım. Şimdi bu e, kent uzlaşısı adı altında ben yine aynı şekilde söylemimi devam ettireceğim. Kirli bir ittifak kuruldu ya. Bu kirli ittifakta şimdi bunu herkes unuttu bak bir anda. Bir hafta sonra işte yavaş yavaş e, İ B B meclisi belli olsun. İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Oradaki kadrolaşmalar belli olsun.
Heh, onu diyeceğim. Şimdi DEM Parti orada bir grup kurmayacak mı hocam?
Daire başkanları belli olsun. Kuracak tabii ki yapacağı şey grup kurmak.
E işte kim soktu o zaman DEM Parti'yi bu gruplara? Cumhuriyet Halk Parti listelerinden girdi. Sonra kendi gruplarını kuracaklar.
Yamaç paraşütüyle indiler kendilerinden.
Buna nasıl müsaade edecek? İşte nasıl müsaade edilecek hocam buna?
Evet yani bilemiyorum. Yani artık müsaade edecek bir şey yok. İş işten geçti artık yani. Sonuç itibariyle onların kendi gücü nezdinde oradaki e, söylemlerine, faaliyetlerine kurbanlık koyun gibi katlanacağız. Katlanacağız. Buna sebep olan da ben değilim. Sen değilsin. Kim? Hesabını onlar versin. Bu kadar basit. Ya ben o anlayıştan, ben o anlayıştan yani sizi tüklüğümüzle boğarız. Sözde Kürdistan, büyük başkan bilmem terörle başına bilmem kim diyen anlayıştan da ben bu halka, millete bir hizmet geleceğini şu kadarcık inancım yok.